Merhaba. İki tane C kodumuz var. Solda bir kodumuz var. Burada gördüğünüz gibi iki değişkenimiz var ve printf fonksiyonuyla x değişkeninin değerini yazdırmaya çalışıyoruz. Bu sefer sağ taraftaki koda bakalım. Gene bir C kodu var. Burada da gene iki tane değişkenimiz var. Bu sefer y değişkenini gene printf fonksiyonuyla yazdırmaya çalışıyoruz. Soldaki koddaki printf fonksiyonuyla birlikte x değişkeninin değerinin o sıfır olduğunu görüyoruz. Aynı işlevi sağdaki koda yaptığımız zaman ise hata alıyoruz. Eğer bunun sebebini bilemiyorsanız sizi YouTube kanalımız Unseen'e davet ediyoruz. Hoşça kalın.